Merhaba değerli dostlar. Bugünkü videomuzda Xbox konsol üzerinde PlayStation iki emülatörü çalıştıracağız. İki yöntemimiz var. Hızlıca detaylara sizi fazla boğmadan devam edeceğim. İki yöntemimiz var. Birincisi U S B üzerinden çalıştırmak. İkincisi ise, e, direkt Xbox'ın kendi hard diskine yükleyerek flash bellek kullanmadan bu işi halletmek. Önce birinci adımı anlatıyorum. Direkt U S B üzerinden gideceğim. Şimdi ilk yapmamız gereken iş şu. Microsoft Edge browser'ı çalıştıracağız. Çalıştırınca üstteki gamer on üç nokta github nokta i o adresine girip çıkan ekranda Download App var. Buna tıklıyoruz. Direkt bizi çıkan seçeneğe aç diyoruz. Herhangi bir kutucu işaretlemeden. Aç dedikten sonra bizi Microsoft Store'a yönlendiriyor. E, İşin güzelliği de Microsoft Store isterse bu hesapları, bu uygulamaları tek tek kaldırabilir ama gayri resmi şekilde destek veriyor. Kaldı ki PlayStation beş kanadı bu işe herhangi bir şekilde destek vermiyor. Yani telefonda bile PlayStation iki oynayabiliyorsunuz ama PlayStation konsollarında, e, korsan cihaz olmadığı sürece oynayamıyorsunuz. Bu da işin farklı bir boyutu. Şimdi uygulamayı burada indiriyorsunuz. Herhangi bir şey çıkarsa da evet diyebilirsiniz. Ben şimdi yeniden indirmiyorum çünkü indirilmiş olduğu için. Uygulamayı başlat dedim. Uygulama açıldığı zaman şu an artık, e, yapmamız gereken ufak işlemler. Burası en basit kısım. Burada bir sürü emülatörler var. RetroArch var. Bizim işimiz Xbox Series X veya S konsolunda çalıştırdığımız için bunu indirmek. Burası sadece U S B'de çalıştıracağım diyen arkadaşlar için sadece bunu indirmek yeterli. Ama Xbox'ın, e, kendi hard diskinde siz bu emülatörü ve oyunları barındırmak istiyorsanız ekstradan Durango F T P uygulamasını indireceğiz. Ona videonun devamında geleceğiz. Şimdilik ilk adımdayız. Sadece U S B üzerinden çalıştıracağız. Yapmamız gereken şey bu dosyayı indirmek. Install dedikten sonra bizi yine Microsoft Store'a götürecek. Gördüğünüz gibi yine Microsoft Store üzerinden ilerliyoruz. Herhangi bir üçüncü parti, aslında bunlar üçüncü parti uygulaması ama herhangi bir, e, güvenlik açısından herhangi bir problem teşkil etmiyor. Bu dosyaların boyutu zaten oldukça düşük. İndirme işlemi fazla sürmez. İndirdikten sonra aslında her şey hazır diyebiliriz. Şimdi oyunu başlat dedikten sonra gördüğünüz gibi bizi, e, arayüze attı. Şu anlık burada herhangi bir işlem yapmıyoruz. Burada ayarlarımızı, e, gerekli işlemleri yaptıktan sonra tamamlayacağız. Fazla da bir ayara ihtiyacımız yok zaten. Şimdilik ben çıkıyorum buradan. Xbox kanadında işimiz tamam. Şimdi bilgisayar kanadına geçiyoruz. Evet, şimdi bilgisayar kanadındayız. Yapmamız gereken adımlar oldukça basit. Bilgisayarımıza bir U S B flash drive takıyoruz. U S B belleğimizi taktıktan sonra adını istediğiniz gibi, e, şekillendirebilirsiniz. Ben Xbox yaptım. Bunun boyutu az mesela. Ben, e, boyut az olduğu için hemen, daha doğrusu bazı araştırmalara girdim. Xbox üzerinde nasıl bu dosyaları gömerim diye. Onun yöntemine birazdan geleceğiz. Şimdilik dediğim gibi flash bellek üzerinden gidiyoruz. Evet, şimdi U S B'mizin içine BIOS diye bir klasör oluşturalım ve buraya bazı dosyaları indireceğiz. Games adlı oyunlar, e, klasörümüz var. Ben hani diğer emülatörleri de tek tek farklı aplikasyonları denediğim için bende fazla var. Siz sadece PlayStation iki yapmanız yeterli. Benim içine attığım üç tane PlayStation iki oyunu var. Önce BIOS ile başlayalım. BIOS dedikten sonra içine PlayStation iki BIOS klasörü oluşturalım. Ol-, oluşturalım. Evet, bir de BIOS ile şu anlık işimiz yok. Gördüğünüz gibi bu dosyalara in-, hazır indireceğiz ve herhangi bir şekilde dokunmayacağız. Zaten Xbox'taki uygulama her şeyi otomatik yapıyor. Şimdi BIOS'un linkini nereden bulacağız? Evet, BIOS'un linkini ben zaten paylaşacağım size. Ee, YouTube'da açıklamalar kısmına. P S iki BIOS klasörü var dedik. Hemen buradan indirilmiş şekilde bakın, indirdiğinizi düşünün. İndirdikten sonra P S iki BIOS klasörünü klasör şeklinde, dikkat edin, klasör şeklinde flash belleğe, pardon, flash belleğe gönderiyoruz. Bunu attıktan sonra bir de oyun lazım. Oyun klasörü içine Games dediğiniz, eğer derli toplu olsun istiyorsanız Games PlayStation iki diye ayrı klasörlerde olur. Ya da direkt ana klasörde atabilirsiniz. Oyun indireceksiniz. Peki oyunu nereden indireceğiz? Ben God Hand oyununu seviyorum. Ben de yeri ayrıdır. Bu site üzerinden C D romance nokta com üzerinden mesela God Hand yazdıktan sonra bakın aşağıda PlayStation iki sürümü çıktı ve farklı sürümleri var. Nedir? İşte İngilizce, Fransızca, Almanca dil desteği ya da sadece mesela burada U S A seçeneği var. Ben bunu indirmiştim muhtemelen. İşte size kalmış tamamen. Bunları indirdikten sonra oyunumuz nereye iniyor? Haliyle gene nere-, ben de indirilenler klasörüne iniyor. Burada sadece I S O'yu alıyorsunuz. Dediğiniz gibi derli toplu olsun istiyorsanız buraya tek tek klasörde yapabilirsiniz. Ama böyle bir sıkıntı olabilir çünkü Xbox sistemi taradığında klasörleri tek tek görmeyebilir. Oyunlar, özellikle oyunlar tek bir arada dursun. God Hand'i indirdik. Evet, burada, e, bilgisayar kanadında şu anlık işimiz bitti. Yeniden Xbox'a geri dönüyoruz. Tabii hızlıca geri dönmeden önce, e, U S B belleğimizi Xbox'a takmayı unutmayalım. Evet, şu anda Xbox kanadındayız. Az önce indirdiğimiz uygulamayı Xbox S X iki uygulamasını çalıştırıyoruz. Tabii ondan önce dediğimiz gibi flash belleğimizi taktık. Şu an, e, arayüzde herhangi bir problem yok. Evet, ilk yapmamız gereken settings, ayarlara girmek. Burada sağdan ikinci sekme olan dosyaları açacağız. Bu arada ben, e, uzaktan bağlantıyla Xbox'a bağlandım. E, video kayд, e, video kaydında grafiksel olarak problemler olabilir. Biraz düşüklük olabilir. Siz yaptığınızda tabii cam gibi görüntü alacaksınız. Direkt konsol ve televizyon üzerinden. Şimdi burada bende bazı şeyler farklı gözüküyor olabilir. Çünkü ben, e, direkt flash bellek üzerinden değil de direkt Xbox'ın içine gömdüğüm için oyunları ve BIOS dosyalarını biraz farklılık olabilir.
Ama endişe etmenize gerek yok. Yapmanız gereken işlem basit. Sağdan ikinci sekmeden BIOS klasörünün e, yolunu bulacağız. Burada yapmamız gereken Parent Directory diyoruz. Geri geliyoruz. Bir kere daha bastık. Bir kere daha bastık. Bir kere daha basıyoruz. Burada D diyor. E, D ile işimiz yok. Bu flash bellekte at. Pardon, D ile işimiz var. Nasıl yok? Flash bellekten çalıştıracağımız için benim kafa öteki tarafa gitti. U S B üzerinden, flash bellek üzerinden çalıştıracağımız için D'ye giriyoruz. Unutmayın, e, taktığınız U S B aygıtları her zaman D olarak gözükür. Q Xbox'ın kendi sistemidir. D'ye girdikten sonra BIOS klasörü oluşturmuştuk hatırlıyorsanız. BIOS'a girdikten sonra PlayStation iki BIOS diye seçtik ve bu klasörü kullan diyoruz. Evet. Seçtik. Şu an gördüğünüz gibi BIOS çalıştığı zaman direkt e, flash belleğimizin içindeki dosyadan çalışacak. Oyun için yer atamamız lazım. Oyun içinde soldan ikinciye geliyoruz. Soldan ikincide Add Search Directory diyor. Bunu seçtikten sonra gene e, flash belleğimizde olduğu için oyunlar parent diyoruz. Parent, parent bir kere daha diyoruz. D'ye gelip hızlıca buradan oyunlardan PlayStation ikiyi seçtik. İçinde hatırlıyorsanız ekstradan klasör yoktu. Sadece God Hand vardı. Bu klasörü, bu yolu kullanıyoruz. Şu an oyunumuz God Hand hazır görecek. Herhangi problem yok. Onun dışında ne yapabiliriz? Burada e, çözünürlüğümüzü çözünürlüğümüzü pardon bir sonraki sekme iki, dört, altıncı sekmeden televizyon ne kullanıyorsanız onu seçmeye özen gösterin. Ben dört K T V kullandığım için e, dört K seçili. iki K kullanıyorsanız bunu seçersiniz. bir K kullanıyorsanız üçüncü sıradakini ya da ben direkt PlayStation iki grafiği istiyorum diyorsanız native olarak daha düşük bir çözünürlükte oynayabilirsiniz. Onun dışında şurada on altı x veya sekiz x ikisinden birini seçebilirsiniz. iki e, geriye geldiğimizde, iki sol menüye geldiğimizde burada Fast Boot seçeneği var. Bunu tiklidir. Bunun tikini kaldıralım. Daha önce dedim mi bilmiyorum. Ee, bunu tikini kaldıralım çünkü açılışta PlayStation logosu gözüküyor. PlayStation introsunu göreceğiz. Evet, her şey hazır. Şimdi B'ye basıp geri dönüyoruz. Şimdi flash bellekten çalıştıracağım için hard diskte de oyunlar var ya, karışıklık olmasın diye burada flash belleği seçeceğim ben manuel olarak. Start game diyorum. Start game, buradan hangisini seçeceğiz? Tabii ki de geri gidip D'yi bulacağız. D'yi seçip oyunlar klasörümüzü bulduktan sonra God Hand, bende üç oyun var demiştim. God Hand'i seçiyorum ve gördüğünüz gibi oyun PlayStation iki introsu ile birlikte geliyor. Şu an dediğim gibi grafik kalitesi kötü gelecek size çünkü uzaktan bağlantı yöntemiyle bilgisayar üzerinden kayıt alıyorum. Siz yaptığınızda dört K seçiliyse cam gibi grafik elde edeceksiniz.
Evet, Clover Studio dedik. Hızlıca girelim oyuna. Ve efsane. Bu oyun gerçekten yeri bambaşka. Güzel bir oyun. Tavsiye ederim, eğer PlayStation ikiye geri dönecekseniz bu yöntem ile God Hand'i oynamanızı şiddetle öneririm.
That's what I expected from you.
Baya baya öneririm. Öyle böyle değil. Now loading. Haydi bitti. Buraya geçelim. otuz F P S sabit verecek bu arada. Evet, şu an gördüğünüz gibi oyun çalışıyor. Akıcı. Oyun gayet akıcı. Hatta ne kadar akıcı olduğunu göstermek için şurada stamp yapayım bir yerde. Gördüğünüz gibi seri şekilde pataklıyorum. Sizin için de şöyle bir şey yapabilirim. Şunun ball buster yapalım. <laughs> Bir de döner tekme. İşte bu kadar.
I love it.
I love it. Ben de. Evet değerli dostlar. U S B üzerinden gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde çalıştırıyorum. Şu an ben, e, iki ekrandan, bir dört K ekrandan ana görüntüyü alıyorum. Bir de bilgisayar üzerinden yansımayı alıyorum. Dediğim gibi ana ekranınız nasılsa o kaliteyi alacaksınız siz Xbox üzerinden. Ben bilgisayar üzerinden, e, ekstra bağlantı kurduğum için grafikte problem var. Evet, U S B üzerinden çalıştırma olayımız buydu. Herhangi bir sıkıntı yok. Gayet iyi çalıştırıyor. Dilerseniz birazdan ikinci F T P yöntemine geçelim. Direkt Xbox konsoluna ben bu oyunları nasıl gömerim onları göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi uygulamayı sorunsuz çalıştırdık. Yani flash bellek, en azından flash bellek üzerinden problemsiz bir şekilde çalıştırdık. Eğer Xbox'ın, e, direkt Xbox üzerinden oynamak istiyorsanız, flash belleği devre dışı bırakmak istiyorsanız şimdi bu adımdayız. Yapmamız gereken şey önce, e, Xbox'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada birazdan yine bilgisayara geçeceğiz. Yapmamız gereken şey App Store'a girip burada F T P demiştik. Durango F T P. Buna tıklayıp bunu indiriyoruz. Yine Microsoft üz-, e, Store üzerinden bizi bir siteye yönlendirecek. Ve boyutu düşük, sorunsuz bir şekilde indirebilirsiniz. İndirdikten sonra, yani kurduktan sonra ana menüye gelin. Ben burada son çalıştırdığım için burada duruyor. Yapmanız gereken şey şu. E, biraz karışık bir işlem gibi gözükecek ama gözünüz korkmasın. Oldukça da güvenli bir işlem. Sunucu üzerinden Xbox'ın dosyalarına erişip, e, belli başlı, e, dosyaları göndereceğiz. Uygulamayı çalıştırdıktan sonra burada herhangi bir şey yapmıyoruz. Yapmamız gereken tek şey Start.
Burada e, şimdi start yapmadan önce ekstradan e, bir şey yapmamız lazım. Çünkü bilgisayar kanadına geçiyoruz. Hatta ben buradan hızlıca geçiyorum. Bilgisayar kanadında ne yapacağız? Yapmamız gereken şey e, FileZilla Client diye bir uygulama indireceğiz. Ne yapıyoruz? Bunu kapatalım. Burayla işimiz kalmadı. FileZilla yazdık. Google'a yazınca çıkan ilk siteden zaten indirme ekranına geliyoruz. Hangisini seçeceğiz? Soldakine dikkat edin. Soldakini seçiyoruz. İndirdikten sonra buradan indiriyoruz. Birincisinden download yapıyoruz. İndirme alanı seçtikten sonra kurulumu yapıyoruz. Kurulum oldukça basit. Next demeniz yeterli. Evet. İndirdikten, kurduktan sonra yapmamız gereken uygulamayı yönetici olarak çalıştırıyoruz. Evet, uygulama şöyle söyleyeyim. Sağ taraf bağlanacağımız bölge, yani Xbox'ımız olacak. Sol taraf ise bizim bilgisayardaki dosyalarımız. Gördüğünüz gibi benim klasörlerim. Şimdi bağlantı kurmadan önce yapmamız gereken şey Xbox ekranındayız. Ben şu an Windows üzerinden uzaktan bağlantı yapıyorum. Siz bu işlemleri direkt Xbox üzerinden yapacaksınız. Burada Start diyeceğiz. Alttaki Start tuşuna bastıktan sonra şu an dosya alışverişi yapmaya hazır. Yani sunucuları açtık. Ya da artık bilmiyorum ne diyorlar. Ben sunucu diyorum bunlara. Biz de burada e, dikkat edin, I P adresi var. Bu sizin bağlı olduğunuz I P. FileZilla'ya gelip burada hızlı bağlanımız var. Ben buradan daha önce bağlandığım için seçiyorum. Çıkan seçeneğe hiçbir şey tiklemeden direkt tamam dedikten sonra şu an Xbox dosyalarına, Xbox'ın e, dosyalarına erişimi sağladık. Burada artık şu anlık Xbox ile işimiz yok. Dediğim gibi sağ taraf Xbox, bu bölge, sol taraf bizim kendi bilgisayarımız. Burada ilk yapacağımız iş Local Folder'a giriyoruz. Artık flash bellekle işimiz yok bu arada. Hani çoktan çıkardık e, Xbox konsolundan. Flash belleğe attığımız dosyalar vardı ya. Bunları şimdi Xbox'ın dosyalarını açacağız. Burada e, herkeste bu sayılar farklı olabilir. Mesela RetroArch diyor. Bununla işimiz yok. Bende kurulu olduğu için bu var. Burada farklı bir PlayStation iki emülatörü var. Bunu iptal ettim. Bununla da işimiz yok. İki tane aynı var. Bakın Gamer tag olarak aynı gözüküyor. Ya, e, hangisini bulacağız? Yapmamız gereken şey şu. Buna çift tıklayıp, tıklayıp açtıktan sonra Local State'e gireceğiz. Bakıyoruz, Local State'in içi boş. Bakın. Bu taraf boş. Demek ki bu dosya değil. Bunu iptal ediyoruz. Bir diğerine giriyoruz. Zaten RetroArch'la işimiz yok. Bu başka bir uygulama. Buna giriyoruz. Local State'i açtık. İçinde bir sürü dosya çıktı gördüğünüz gibi. Local State'in iç klasörleri. Yapmamız gereken şey şu. Daha önce indirdiğimiz e, PlayStation iki BIOS ve oyunları vardı ya. Yapmamız gereken şey buraya sürükleyip buralara yüklemek. Evet, indirdiğimiz dosyaları bulalım hızlıca. İndirilenler. Burada PlayStation iki BIOS dedik. Yapmamız gereken şey buradan sürükleyince olmuyor. Özür dilerim. Buradan e, sol ekrandan indirilenleri siz nereye kaydettiyseniz hard diskinizde de olsa oradan da bulabilirsiniz. Downloads'tan PlayStation iki BIOS diyor. Yapmamız gereken şey şu. Bunu klasör olarak tutup buradaki Xbox'ımız içindeki Xbox'ın e, uygulamanın içerisindeki BIOS klasörüne göndermek. Gönderince ben de daha önce gönderdiğim için e, uyarı veriyor. Burada birkaç dakika sürecek. E, gönderince ben bunu iptal yapıyorum. Siz direkt göndereceksiniz çünkü. Bir saniye. Her zaman tümünü seç yok mu ya? Neyse, yanlışlıkla birine tamam yaptım. Ondan bir sakınca olmaz. Şunları iptal edeyim. Zaten sayısı azdı. Her neyse. Bunları gönderince sol altta e, işaret çıkacak. Gönderme e, çubuk barı. Hatta buradan da dosyalar aktarıldı diye uyarı geliyor. Ondan sonra yapmamız gereken şey God Hand oyununu. Biz ne demiştik? Oyunları bir arada, e, bir arada mı tutmak istersiniz yoksa klasör olarak mı? Mesela Games'e tıklayınca bakın direkt God Hand'in I S O'su çıktı. BIOS'a tıklayınca deminki attığım klasör gözüküyor. Games'e çıkınca klasör gözükmesin, direkt sadece oyunlar gözüksün diyorsanız dediğim gibi burada klasör olarak sürüklemeyin. Yapmanız gereken klasöre çift tıklayıp God Hand emülatörünü, şey oyununu, I S O dosyasını buraya sürükleyip bırakmak. Bu oyunun boyutu biraz fazla olduğu için bu, bu kısım yani biraz sürebilir. Yani birkaç dakika sürebilir. Burada bu işi hallettikten sonra bilgisayar kanadında işimiz bitiyor. Yeniden Xbox'a dönüyoruz. Dediğim gibi herhangi bir flash bellek takılı değil. Sadece internet sunucu üzerinden dos-, dosya aktarımı gerçekleştiriyoruz. Şimdi burada işlemleri yaptıktan sonra burayı kapatabilirsiniz. Hatta Xbox'tan da burayı stop yapmayı unutmayın. Burayı durduralım. Açık kalması iyi bir şey değil çünkü. Yaptıktan sonra bitti bu kadar. Şu an Xbox'ımız flash bellek olmadan, e, PlayStation iki emülatörü çalıştırmaya hazır. Buradan, buradan çıkış yapıyorum. F T P uygulamasından. Hazırız. Evet değerli dostlar, yeniden Xbox kanadındayız. Şimdi gerekli işlemleri yaptık. Hazırız. Xbox S X iki uygulamasını çalıştırıyoruz. En son çalıştırmıştık zaten. Yeniden en başta baş köşede bizi bekliyor. Açtık.
Evet. Burada e, ufak değişiklikler yapacağız. Çünkü artık flash belleğimiz takılı değil. Flash belleği kullanmıyoruz. Çıkardık. Ayarlara giriyoruz. Ee, sağdan ikinci sekmede ne yapıyorduk? Evet, en son flash belleği ayarladığımız için öyle gözüküyor. Bunu değiştireceğiz. Geri gidiyoruz. Parent Directory diye diye geri gidiyoruz. Ana dizine geldik. Gördüğünüz gibi D sürücüsü yok. Çünkü flash bellek takılı değil. Şu anda Q Xbox dizindeyiz. Gerekli dosyaları e, uygulama ile göndermiştik. BIOS seçiyoruz. BIOS'umuzu seçtik. PlayStation iki klasörümüz vardı. Onu da seçtik. Burada Use this directory dedikten sonra BIOS yerimiz hazır. Bir de ne eksik? E, şimdi flash bellek olmadığı için oyunların e, dizini de yenilememiz lazım. Kök klasör neredeyse oraya gideceğiz. Geri gidiyoruz, geri gidiyoruz. Yine Xbox Q'yu bulduk. Burada Games klasörün içine God Hand atmıştık hatırlıyorsanız ama klasör olarak atmadığımız için e, burada ekstradan klasör gözükmüyor. İçinde gizli bir dosya var aslında God Hand klasörü. Use this directory diyoruz, gene bu yolu, bu klasörü kullanıyoruz. Şu an her şeyimiz hazır. Gördüğünüz gibi ayarlarımız da aynı duruyor. Bunları değiştirmeye gerek yok. İşimiz burada bitti. B yapıyoruz. Şimdi oyun listesi, bir oyun attığımız için bir oyun gözükecek. Xbox klasöründe bakıyoruz. Evet, God Hand gözüktü. Tıkladık ve açtık. Muhteşem intro ile birlikte. Ben bu sesi hatta e, kayda ses yansımasın diye monitörden gelen sesi de kapattım şimdi. Bu kayıt çok uğraştırdı beni bu arada. Hatalar oldu falan. Şu an üstüne bir daha kaydediyorum. Öyle düşünün. Yani bazı tutarsızlıklar olabilir cümlelerde. Öncesi, sonrası vesaire. Her neyse. Clover Studios ekranı geçti. God Hand, New Game, Normal.
That's what I expected from you.
Evet, giriyoruz oyuna. Şu an gördüğünüz gibi tamamen Xbox'ın kendi e, hard disk üzerinden oynuyoruz. Böylesi daha iyi, daha güvenli aslında. Hem de bir terabayt boyutu olduğu için e, kafanız daha rahat olur oyunu e, zulalamak açısından. Performans farkı olmayacak. Nereden biliyorum? Çünkü daha önce <laughs> e, bayağı oyun denedim. İki tarafta da gördüğünüz gibi. Dönen tekmemizi atalım. Yerden hop bu kadar ezelim. Bu arkadaşa ne yapalım? Şöyle bir şey iyi gider aslında. Buna e, Divine Smash yapalım. Uçuralım bunu. Şimdi biraz ağır bir abimiz gelecek. Evet değerli dostlar, gördüğünüz üzere hiçbir problem olmadan gayet güvenli bir şekilde Xbox'ımızı PlayStation iki emülatör canavarına çevirdik. İzlediğiniz için, sabrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım herhangi bir problemle karşılaşmamışsınızdır. Problemsiz bir şekilde e, emülatörünüze kavuşmuşsunuzdur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Oyunla kalın. Hoşça kalın.